Tekin Bey, sizinle ilgili bir rivayet var.
Buyurun.
Asteğmen olarak yapmışsınız askerliğinizi galiba.
Evet.
Orada da her e, asker izin almak için geldiğinde bir kızla tanıştım. <laughs> E, mutlaka çıkmam gerekiyor komutanım dediğinde.
Hemen izin veriyorum.
Hemen izin ver. Normal izinlere vermiyor ama.
<coughs>
E, dürüst olup kız arkadaşımla buluşacağım diyene hemen izin veriyorsunuz.
Tabii tabii aynen aynen. Bir de e, şeydi, gerçekten çok iyi bir asteğmendim ama askerlerim yüzünden yedi, yedi gün diskoda kaldım. Hapis yattım yani. Bölük komutanımız beni hapse attı.
Oo.
Ben onları nöbette uyurken üstlerini örtüyordum. Hani bana tekmil vereceklerine <laughs> aynen.
Bu yüzden mi?
Üstlerini falan örtüyordum. Yani o derecede yani şey gibi çok seviyorlardı gerçekten beni.
Aa, efsane
Ama
Ben de
asteğmen. Nerede peki yaptınız?
gerçekten.
Niğde Bor. İlk kurayı çektim ben. Çok enteresan bir şey. Burada Küçükyalı Levazım'daydım. Ee, dört ay orada eğitim aldık. Sonra asteğmen olarak kura çekiyoruz. Tekin Temel Niğde'yi duymadım ben. Bor'u da Born diye duydum. Ulan dedim Almanya'ya mı gidiyorum? <laughs>
<laughs>
Ne alakası var şimdi ama oğlum ne diyorsun sen dedi. Oğlum Born dedi diyorum. Diğer asteğmen adayı arkadaş. Oğlum ne Born lan? Bor dedi Bor. Nere lan dedim Bor. <laughs> Niğde Bor Ana Depo Fabrika Komutanlığıymış meğerse. Ama çok iyi bir komutanımız vardı sağ olsun. Maket gemiler falan yapıyordu. Ben oraya güzel bir gölet yaptırdım kocaman. Ee, iki yüz tane kadar alabalık balık attırdım içine. Biz komutanla sürekli maket gemi yapıyorduk. Ben komutanın yanındaydım. Yani alay komutanının yanındaydım. Ee, beraber bir de şey e, sandal koyduk oraya. Sandalla geziyoruz. Uzaktan kumandalı gemileri yüzdürüyoruz falan.
Yok. Ne kadar güzel.
Yani güzel biraz.
Cezayı kimden aldınız?
Cezayı bölük komutanından aldım.
Ha.
Yüzbaşıdan. Ama yani askerlerim sürekli bana hani dışarıdan gerekli olan her şeyi taşıdılar, <laughs> getirdiler. Güzeldi. Zaten aşağı yukarı elli kişi falan vardı bizim bölükte. Çünkü orası bir fabrika. Sivil işçiler çalışıyor. <clears throat> Sabahleyin tekmili aldıktan sonra herkes görevinde dediğinde bir kişi kalmıyor zaten ortada. Uğraşacak bir şey yok. Ben de hep komutanın yanında oluyordum o yüzden. Bayağı keyifli bir askerlik yaptım yani.
Ya unutulmaz.
Çok güzel geçti askerlik.
Gerçekten unutulmaz bir deneyimmiş ya.
Ya, evet.
Müthiş.